Bu videomuzda sistemimize ürün nasıl eklenir bunu öğreneceğiz. Öncelikle iMağaza'nın admin paneline giriyoruz ve burada ürünler menüsünden ürün yönetimine tıklıyoruz. Burada gördüğünüz gibi eklediğiniz ürünlerin kendisi görünüyor. Ama biz yeni bir ürün ekleyelim şimdi. Sol üst taraftan yeni ekle butonuna tıklıyoruz. Şimdi karşımıza gelen sayfada ürünle ilgili bir sürü bilgi var. Burada sol tarafa tıklarsanız ürünle ilgili görsel, varyant gibi ek özellikler ekranda yer alıyor. Öncelikle ürünümüzün ismini girmemiz gerekiyor. Mesela örnek ürün 1 dedik. Bu bizim ürünümüz. XML bayi kodunu kendi eklediğiniz ürünlerde, örneğin ben şu an 300'ü seçiyorum. XML bayi koduna grup grup numara yazabilirsiniz. Mesela A tedarikçisinden gelen ürünlerin bayi kodunu 300 yazarsanız ürünlerin arasında A tedarikçisinden gelen ürünü bulmak için bayi kodu 300 olarak arama yaptığınızda A tedarikçisinin ürünleri çıkacaktır. Bunun gibi gruplu numaralar oluşturabilirsiniz. Zorunlu mudur? Değildir. Burada stok kodu mutlaka olmak zorunda ve stok kodu her ürünün kendine özel olması gerekiyor. Yani ABC 001 dersek artık ABC 001 kodunu sadece bu üründe kullanabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Başka bir üründe kullanmamalıyız asla. GTIN numarası ürünün barkod numarasıdır. Bunu girmek zorunlu değil ama biliyorsanız girmeniz sizin için daha uygundur. Markalarımızı, daha önceden eklediğimiz markalarımızı buradan mutlaka bir ürün için seçmemiz gerekiyor. AMD. Eğer elimizde o marka yoksa hızlı marka ekle diyoruz. Marka adı test diyelim. Kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi test geldi. Ürün hangi kategoride olacaksa, hangi kategoriye yerleşecekse buradan kategorisini seçiyoruz. Mesela A ile başlayan. Şimdi burada bilmeniz gereken şöyle bir durum var. Bir ürünü, mesela bu ürün kadın saati aldığımız zaman aksesuarların altındaki her bir slash bir alt kategori demektir. Aksesuarlar ana kategorisinin altında kadın saati aldığımız zaman bilin ki bu ürün aksesuarlara tıkladığınızda da karşınıza gelir ve alt kırılımlara doğru ürünleri kategorize edebilirsiniz. Kadın saati olarak ürünümüzü seçtik. Kişisel ürün formu kısmını daha sonra farklı bir videoda modlar olarak anlatacağım. Şu an bunun üstünde yoğunlaşmaya gerek yok. Ek listeleme kategorileri ise ürünün ana kategorisini seçtik. Kadın saat, ama aynı zamanda bu ürünü Atıyorum kolyeler yüzükte ve güneş gözlüğü kategorisinde de birden fazla kategoride de bunu göstermek istiyorum. Ek listeleme kategorilerinden bunu yapabiliyorsunuz. Her zaman ek listeleme kategorilerini doldurmak zorunda değilsiniz. Dediğimiz gibi bir ürünü alıp farklı farklı kategorilere kopyalamak yerine buradan dağıtımı sağlayabilirsiniz. Burası ürün açıklamasının yazıldığı yer, bildiğiniz Word gibidir. Buradan seçersiniz, yazarsınız, copy paste yaparsınız, rengini değiştirirsiniz gibisinden özellikleri girebilirsiniz. Her satılan ürünün bir birimi olması lazım. Yani bu ürün adet mi, gram mı, metre mi? Genelde adettir. Mutlaka adetse adeti seçiyoruz. Şimdi piyasa fiyatı ve satış fiyatı KDV dahil kısmı şu şekilde çalışır. Diyelim ki bu ürünün net satış fiyatı KDV dahil 118 TL. Ama siz bunu sitede de indirimli göstermek istiyorsanız buraya 118 TL'den daha yüksek bir rakam yazmanız gerekiyor. Mesela 180 TL. Şimdi bu şekilde yazdığınızda ürününüz 180 TL'den 118 TL'ye bir indirim almış gibi gösterilecek ve 180 TL'nin üstü çizilmiş olacak. Fiyat birim kısmı ürünün mutlaka fiyatını seçmek olmak zorundasınız. Yani bu atıyorum kaç yazmışız? 118 euro ise sistemde bu 118 euro karşılığı TL olarak hesaplanır. Ama ürününüz TL ise buradan normal TL'yi seçiyorsunuz. 1 TL eşittir 1 TL. Fiyat döviz göster kısmı aynı zamanda bu ürünün içinde euro karşılığını da göstermek istiyorsanız buradan seçebilirsiniz veya seçmezsiniz. Bir ürünün varyasyon JSON kısmını ayrı, varyasyonlu ürün nasıl eklenir videosunda size göstereceğiz. Bir ürünü satabilmeniz için mutlaka stok gerekiyor. Stoksuz ürün tükendi olarak görünür. Dolayısıyla sıfırdan büyük herhangi bir stok yazabilirsiniz. Satıldıkça bu stok sistemden düşmeye başlayacaktır. Sıra kısmına boş bırakabilirsiniz. Sistemin kendi sıralamasına da ürünleri bırakabilirsiniz. Atıyorum eksi 999 yazarsanız bu ürün en küçük rakam en üstte olacak şekilde kategoride görünür ve bu ürün eğer eksi 999'dan daha küçük, yani eksi 1000 yoksa bu ürün o kategoride en üstte çıkacaktır. Boş bırakırsanız da sistemin otomatik kategori dizilimine göre gider. Ürünün yayınlanabilmesi için mutlaka ürünü yayınla dememiz gerekiyor. Ürünün ana maddeleri bu şekilde. Şimdi yukarıda gördüğünüz gibi fiyatlar kısmımız var.
Fiyatlar kısmında da az önce görmüş olduğunuz gibi piyasa fiyatını yazdık, satış fiyatı KDV'sini yazdık ve ürünün KDV'sini mutlaka yazmamız gerekiyor. 0.18 eşittir %18, 0.08 eşittir %8 şeklinde KDV'yi mutlaka sisteme girmeniz gerekir. Bayi satış fiyatları da bayiye olan indirimlerle ilgili bu bayilik yapısıyla alakalı bir durum. Bunu size bayi grubu nasıl yönetilir adlı videoda açıklıyoruz. O yüzden bayi fiyatlarını size şu an anlatmıyorum. Bir ürünün fiyatını göstermek istemiyorsanız, fiyatını yukarıda girmiş olmanız fark etmiyor. Fiyatı sorunuz olarak gelsin dediğinizde bu ürünün fiyatını müşteri görmez. Fiyat alanında sorunuz diye bir ibare çıkar ve o ibareye tıklayarak müşteri size form ile o ürünün fiyatını sorar. Görseller default olarak 4 tane geliyor. Ürün ana görseli, ürünün göründüğü her yerde çıkan görsel. Bunlar da diğer görseller. Talebiniz doğrultusunda biz bunu 10-20'ye kadar çıkartabiliyoruz ama default olarak 4 görsel gelir. Görselleri seçerken de mutlaka Türkçe karakter kullanmamaya özen gösterin. JPEG veya PNG formatı kullanabilirsiniz. Bunun haricindeki formatları yüklemeye sistem izin vermez. Varyantlar kısmı ise mesela bir ürüne beden seçtireceksiniz, numara seçtireceksiniz gibi özellikleri açıklar. Bunu ürüne varyant nasıl eklenir adlı videoda detaylı görebilirsiniz. İlgili makale bu videonun üstünde ilgili linklerde bulunuyor. Stoklar kısmında ise tek sipariş minimum adeti boş bırakırsanız 1, 2, 3, 4, 5, 6 şeklinde, yani ürünün stokları dahilinde ürün satın alması yapılabilir. Ama tek siparişi 1000 adet yaparsanız bu üründen müşteriniz en az 5 tane satın alabilir anlamına gelir. 5'ten azını satın alamaz. Stok katsayısı 5 yaparsak bu ürünün stokları dahilinde adetleri 5, 10, 15, 20 şeklinde satın alma zorunluluğu ortaya çıkartır. Müşteri sadece bu katlamayla satın alabilir. Tek sipariş max adet ise atıyorum 7 yazdınız. Bir müşteri sistemin stokları dahilinde bu üründen tek bir alışverişte en fazla 7 tane alabilir şeklinde sistem bunu yorumlar. SEO kısmımıza gelelim. Meta tag keywords, description, özel sayfa başlığını açıklayacağım. SEO URL, ön detay ve liste bilgisi alanlarını gerekmedikçe, özellikle ne yaptığınızı bilmiyorsanız boş bırakın, doldurmayın. Özel sayfa başlığı ise sayfaya girildiği zaman arama motorlarında illaki bu çıksın diye bir talebiniz varsa sayfa başlığını buraya yazıyorsunuz. Arama motorlarında sayfanız o başlıkla listeleniyor. Boş bırakabilirsiniz. iMağaza bunu otomatik dolduruyor zaten.
Ek özellikler, bu ürünle beraber benzer ürünler varsa ki vardır. Gördüğünüz gibi birden fazla seçebiliyorsunuz. Bu ürünün yanında bu ürünlerde buna benziyor, almak ister misiniz veya bakmak ister misiniz diye sistem sorar. Önerilen ürünler de aynısını yapar ancak bunu sepete ekleme alanında yapar. Yani ürünü sepete ekle dediğinde karşısına müşterinin çıkartır. Boş bırakabilirsiniz yine aynı şekilde veya ihtiyacınız varsa ürün seçebilirsiniz. Video kodu da YouTube'da şöyle düşünün. Mesela YouTube'a girelim. YouTube'da bir ürün, bir videonun linkini komple alıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Otomatik ürün açıklamalarında ilgili ürüne ait YouTube videosu görünüyor. Kargo kısmı, fix kargo ücreti çok önemlidir. Bunu kargo ayarlarınız yapıldıysa boş bırakın. Eğer buna 10 yazarsanız bu fix bir kargo ücretidir. Bu üründen 2 tane alırsanız her aldığınız ürün başına 10 lira ekler. Yani 2 tane alırsam 20, 3 tane alırsam 30 TL ekstra da kargo parası öderim şeklinde ayarlatılır. Özel ürünlerde kullanabilirsiniz. Kargo desi değerini mutlaka boş bırakmayın. Mutlaka 1 girin. Yani bilmiyorsanız 3 girin, 1 girin. Yani hani ortalama bir koli kutu, ayakkabı kutusu 2,5 desidir şeklinde hesap edebilirsiniz. Kargo desi değerlerini girerseniz eğer mesafeye göre kargo ücretlendirmesini yaptırabilirsiniz. Ama girmezseniz hepsi 1 olacağı veya 0 olacağı için hesaplama olmaz. O yüzden buna dikkat edelim. Kargo teslim süresi de bir ibaredir. Eğer boş bırakırsanız sistem onu 2 iş günü içinde olarak algılar. Ama atıyorum buraya 5 yazarsanız ürün detay sayfasında bu ürün 5 iş günü içerisinde kargoya verilir şeklinde müşteri alım yapmadan önce uyarı verir. Vitrin kısmı, ana sayfayı işaretlerseniz ürün ana sayfadaki alanda görünür. İndirimde işaretlerseniz indirimle ilgili ana sayfada fırsat kampanya bölümü varsa o ürün yine orada görünür. Hızlı kargo da aynı şekilde ama ücretsiz kargo aynı şekilde değil. Ücretsiz kargoyu tıklarsanız bu ürünün üzerinde hem bu ürünün kargosu ücretsizdir hem de diye bir ikon çıkar, hem de ürünü sepete eklerseniz kargo ücreti sizden alınmaz. Yeni ürün de keza aynı şekilde yeni gelenler kısmına ürünü atamak için kullanılır. No XML'e basarsanız işte atıyorum Google'a XML veriyorsunuz, müşteriye veriyorsunuz vesaire. Bu ürün o XML'ler içerisinde hiçbir şekilde görünmez.
Filtreler kısmı ise ürünle ilgili filtreleriniz varsa buradan seçebiliyorsunuz. Yani ayakkabı bedeni gibi düşünebilirsiniz. Atıyorum 34 var mı? Yokmuş. 3 diyelim. 37 diyelim. Bu da buradaki filtreler sayfaya girdiğinizde şöyle gösterelim size. Buradaki şu sol taraftaki filtre gruplarıdır. Yani bunları tıkladıkça ürünler filtrelenir gördüğünüz gibi. Buraya filtre atarsınız. Ürün yönetimi gayet basit. Hızlı da girebilirsiniz, detaylı da girebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir durum. Bu şekilde ürünlerinizi yönetebiliyorsunuz.